Merhaba, bu videoda Risperdal tablet hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan pek çok sorunun cevabını bulabileceksiniz. Öncelikli olarak Risperdal nedir? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Antipsikotik ilaçlardan bir tanesidir. Beyindeki kimyasal dengesizliklerin düzelmesine yardımcı olabilecek, psikiyatrik bozuklukların tedavisinde kullanılabilecek bir ilaç. Özellikle şizofreni, bipolar bozukluk ve otizm spektrum bozukluğu gibi durumların bakımını ve kontrolünü yapmak amaçlı kullanılan, tercih edilen ilaçlardan bir tanesi. Ne işe yarar? Ee, bu tarz rahatsızlıkların tedavisinde hastanın sakinleşmesini, e, özellikle bipolar bozukluk gibi durumların gücünü hafifletmeye de katkıda bulunabilecek ilaçlardan bir tanesidir. Aynı zamanda yine otizm spektrum bozukluğu olan bireylerde agresiflik oranının da düşürülmesinde yardımcı olabilecek ilaçlardan bir tanesi. Peki ama nasıl kullanılır? Mutlaka e, sıvı yardımıyla alınmalıdır tablet formu. E, bir bardak su ile tüketilmesi tavsiye edilir. Dozaj, sağlığın ve e, kişinin rahatsızlığının boyutu ve doktorun önerebileceği dozda kullanılması gerekmektedir. İlaç hiçbir şekilde doktor önerisi olmadan bitirilmemeli veya başlanmamalı. İlaç e, kişinin kendi kafasına göre kesemeyeceği ilaçlardan bir tanesi olarak bilinmektedir. Peki ama yan etkileri nelerdir? Bazı kişilerde farklılık gösterebilecek yan etkiler şöyle: Uyuşuz, uyuşukluk ve halsizlik, e, baş ağrısı, iştah artışı ve kilo alımı, e, mide bulantısı, kusma, sersemlik veya denge kaybı, ağız kuruluğu gibi sık gözlemlenen yan etkileri bulunmakta. Dikkat edilmesi gereken hususlarda ise mutlaka ilacın düzenli kullanılması, doktor talimatlarına uyulması, e, alkol kullanımını e, ilaç kullanırken kesinlikle bırakmak, e, çünkü etkileşime girebilir. Bu ilaç alkolle etkileşime girebilecek ilaç, e, ilaçlardan birisi. Araç kullanırken veya tehlikeli makinelerde çalışıyorsanız eğer mutlaka dikkatli olunmalı. Çünkü bu ilaç bazı kişilerde sersemlik yapabilir, uyku hali yapabilir. Bu yüzden de araç kullanırken kesinlikle e, bu ilacı kullanmamalısınız ya da bu ilacı kullanırken araç kullanmamalısınız. Hamileyseniz veya emziriyorsanız bu ilaç kullanılmamalıdır. Bunun dışında bu ilaçla alakalı benim söyleyeceklerim bu kadardı. Sizin söylemek istedikleriniz var mı? Daha önce bu ilacı siz kullandıysanız, ne için kullandığınızı, kullanırken tedavinizin seyrini ve varsa sizde gözlemlenen farklı yan etkilerini hem benimle hem de bu videoyu izleyen diğer izleyicilerle paylaşmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.